Yeni bir devlet kurmaya Ankara'ya gidiyordu. Programı kafasındaydı. Mazhar Müfit'e 5 aşamada yapacaklarını anlatıp defterine kaydettirmişti. Hükümet şekli cumhuriyet olacak. Padişah için gereken yapılacak. Örtünme kalkacak. Şapka giyilecek. Latin harfleri kabul edilecek. Mazhar Müfit'e bu defteri kimseye gösterme demişti. Buna henüz yanındakiler bile hazır değildi. Bir dönem taviz olarak anayasaya koymak zorunda kaldığı devletin dini İslam'dır ifadesini de kaldırarak dini devlet işlerinden tamamen tasfiye etmiş, şahsi ibadete indirmişti. Bir şey yapmalı, sıkıştığı kıskaçtan çıkmalı, bu krizden bir fırsat yaratmalıydı. İşte o noktada Şeyhülislam'ın kendisine yönelttiği dinsiz suçlamasını geri çevirmeye karar verdi. Meclisin açılışını 22 Nisan'dan Cuma'ya gelen 23 Nisan'a kaydırdı. Meclisin Allah'ın lütfuyla Cuma namazından sonra açılacağını, saltanat ve hilafetin kurtarılması için görev yapacağını vilayetlere bildirdi. Açılıştan önce Hacı Bayram'da namaz kılınarak Kur'an ve namazın nurlarından feyiz alınacaktır dedi. Namazdan sonra sakalı şerifle meclise yürünecek, kapıda kurban kesilip dua edilecek, minarelerden sala verilecek, vilayette hatim indirilecekti. Öyle de oldu. Meclis dualarla açıldı. Mustafa Kemal başkan seçildi. Daha bir ay önce Osmanlı Devleti'nin 700 senelik hayatının sona erdiğini duyuran adam, şimdi saltanat ve hilafeti kurtarmak için yola çıktıklarını açıklıyordu. 7 yıl sonra Nutuk'ta bu genelgesini, o günün duygu ve düşüncelerine ne kadar uymak zorunda kalındığını gösteren bir belge olarak sunacaktı. O gün dayanmak zorunda kaldığı güçlerle yarın hesaplaşacaktı. Gazi hemen kafasındaki programı ardı ardına attığı radikal adımlarla uygulamaya başladı. Ankara başkent ilan edilerek imparatorluk tamamen tasfiye edildi. 600 yıllık saltanatın ardından hilafet de lağvedildi.
Medreselere kilit vuruldu. Eğitim laikleştirildi. Çocukken kaymak hafızdan yediği dayağın intikamını almıştı işte. 6 yıl önce Karlsbad'da defterine elime kudret geçerse ben sosyal hayatımızda istenen devrimi bir anda, bir darbeyle uygularım diye yazan adam şimdi o kudretle söylediğini yapıyordu. Eski silah arkadaşları Rauf, Adnan, Ali Fuat ve Refet savaşı birlikte kazandıkları halde bu reformların kendilerine danışılmadan yapılmasından rahatsız olup Kazım Karabekir başkanlığında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurdular ve muhalefete geçtiler. Ama tek muhalif onlar değildi. 1925 kışında Doğu'da Şeyh Said isyanı patladı. İsyan 3 ayda bastırıldı. Önderleri idam edildi. Muhalefet Partisi kapatıldı. Takriri sükun kanunuyla muhalefet hepten susturuldu. Bütün güç Gazi'nin elinde toplanmıştı. Artık en sembolik, en cesur adımını atmanın zamanıydı. Mareşal üniformasını giyip o dönem taassubun en güçlü olduğu yerlerden biri olan Kastamonu'ya gitti ve Anadolu'da dinsizliğin simgesi sayılan şapkayı tanıttı. Bunu giyin, kadınlar da cihana yüzlerini göstersinler dedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamayacağını söyledi. 15 yıl önce ancak Osmanlı sınırını geçince başına takabildiği melonu kendi ülkesinde iftiharla giyecekti artık. Kastamonu dönüşü Mazhar Müfit'i görünce ona 1919'da Ankara'ya gelirken yazdırdığı 5 maddelik programı hatırlattı. Azizim, notlarınıza bakıyor musunuz? Kaçıncı maddedeyiz? Dedi. Yola çıkarken kafasında planladığı devrimi 6 yıl içinde büyük oranda gerçekleştirmişti. Ama bitmemişti. Dini toplumsal hayatta etkisizleştiren, Türkiye'yi batıyla bütünleştiren adımlar peş peşe geldi. İslami düşüncenin üretilip yeni kuşaklara devredildiği asırlık tekkeler ve zaviyeler bir günde kapatıldı. Saat ve takvim batıya uyduruldu. Dönemin en gelişkin medeni kanunu İsviçre'den alınarak kadınlara erkeklerle eşit haklar verildi. Ve o dönem Gazi, Harbiye'den beri taşıdığı bıyığına veda etti.
1926 yazında İzmir'de Gazi'ye yönelik hazırlanan bir suikast bir dönemin sonunu getirdi. Milli mücadelenin kahramanları, Gazi'nin en yakınları Ali Fuat, Refet, Adnan, Rauf, Kazım Karabekir suikast davasında sanıktılar. Silah arkadaşı Kazım'ı kurtarmayı deneyen İsmet Paşa bile tutuklanmanın eşiğinden döndü. Gazi son anda paşaları affetti. Geri kalanlar ya idam edildi ya da hapsedildi. Bir dönem yine dar ağaçlarıyla kapanmış, muhaliflerin kökü kazınmış, eski dostların yolları ayrılmış, devrim bir kez daha evlatlarını yemişti. Gazi muhalefeti silmiş, ülkedeki yegane gücün kendisinde olduğunu göstermişti. Şimdi otoritesini yerleştirme, devrimini pekiştirme, varlığını herkese hissettirme zamanıydı. Her yerden görünebilen kutsal bir varlık, otoritesi mutlak bir şef haline geliyordu. Artık söylediği kanundu. Gazete sütunları ona övgülerle doluydu. Mecliste muhalifi yoktu. Tek şefli, tek partili bu rejim, Avrupa basınına göre bir dikta rejimiydi.
3 Kasım 1927. Gazi, savaş sonrası dünyada kendi iradesine bağlı bir ulusal hareketle tam ve kesin diktatörlüğünü kuran tek lider oldu. 5 yıla sığdırdıklarını başka türlü yapamazdı. Dini zihniyetin en çok hakim olduğu bu en gelenekçi ülkede en derin devrimi gerçekleştirdi. Bugüne kadarki bütün hayatını dini inancının hükmünde yaşamış bir halkı, normal evrimin bütün basamaklarını yakarak adeta sihirli bir değnekle dönüştürmeye çalıştı. Bunu insan gücünün üzerinde çılgın bir girişim saymak gerekir.
Kasırga dinmiş, muhalifler temizlenmiş, büyük meydanlar heykelleriyle süslenmişti. Ama Gazi biraz daha yalnızlaştı. Yeni tarihi ve nasıl bir yurttaş istediğini bizzat kendisi yazacaktı. Okullarda okutulsun diye kaleme aldığı medeni bilgiler notlarında Türklerin İslamiyet'i kabul etmeden önce de büyük millet olduğunu hatırlattı. İslamiyet'in Türkleri diğer Müslümanlarla birleştirmediği gibi tersine Türklerin milli bağlarını gevşettiğini, milli hislerini uyuşturduğunu yazdı.
İlkel insanların tabiatın her şeyinden, gök gürültüsünden, geceden, taşan bir nehirden ve vahşi hayvanlardan ve hatta birbirinden korktuklarını biliyoruz. İlkel insan kümelerinde ata korkusu ve büyük kabilelerde onun yerine geçen Allah korkusu, insanların kafalarında ve hareketlerinde hesapsız yasaklar yaratmıştır. Cemaatlerin başına geçebilen adamlar, cemaati Allah namına idare ederdi. Bireyin hakkı, hürriyeti söz konusu değildi. İnsan fikri inkişafta ilerledikçe, tabiatın her şeyden büyük ve her şey olduğu anlaşıldıkça, tabiatın çocuğu olan insan kendinin de büyüklüğünü ve haysiyetini anlamaya başladı. Bundan sonra bireyle hükümdar ve devlet arasında hak davası ve hak mücadelesi başladı.
Bu genç kadın Türkiye'nin ilk güzellik kraliçesi. Feriha Tevfik 1929'da Cumhuriyet Gazetesi tarafından düzenlenen yarışmada birinci oldu. Yarışma muhtemelen Gazi'nin fikriydi. Daha peçesini yeni açmış Türk kadını şimdi güzellik için yarışıyordu. 3 yıl sonraki kraliçe Keriman Halis, Belçika'daki yarışmada dünya güzeli seçilecekti. Gazi amacına varmış, tebrik mesajında belirttiği gibi Türk'ün yeni yüzünü ve güzelliğini dünyaya tanıtmıştı. Son meclis konuşmasını bu sözlerle bitirdi. Son mesajı en büyük zaferiydi belki de. İktidarı gökyüzünden yeryüzüne.